Merhabalar Yasemin Hanım. Biz Mavi Yıldızlar ailesi biliyorsunuz. Bugün de sizin evinize konuk olduk. İki tane özel çocuğunuz var. Onlar için neler söylemek istersiniz? Bizden beklentileriniz nelerdir?
Hoş gelmişsiniz bu arada Gülay Hanım, evimi şen ettiğiniz için. İki özel çocuk annesiyim ve özel çocuklarla yaşam şartlarımız çok zorlaşıyor. Bu şekilde oldukça yani çocuklarımızı nasıl topluma kazandıracağımızı düşünüyoruz gün geçtikçe. Buradaki amacımız, benim görüşüm nazarda, bir nebze de olsa toplumun gelişmesi önemli. Özel bireylere bakış açıları gelişmeli. Çocuklar geri geliyor, toplu araçlara bindiremiyoruz. Aileye bırakacak yer bulamıyoruz. Acil bir hasta işine işimiz olduğunda. Diğer çocuğumuzla ilgilenirken onunla ilgilenecek vaktimiz yok. Yani bu tür çok zorluklar yaşıyoruz.
Biliyorsunuz Yasemin Hanım, hani bizim de Mavi Yıldızlar ailesi olarak istediğimiz tek şey gündüzlü bir bakım evimizin olması. Hani biliyorsunuz günümüzde çok zor. Çocuklarımızı bırakacak yerimiz yok.
Evet.
Hani bu konuda neler söylemek istersiniz?
Çocuklarımıza mola evi isteriz. Yani bu bakış açısına bakarsak bütün toplum, herkes bir nebze de olsa vicdanını eline koyarak hareket ederse bu değerli çocuklarımızı toplumda kaybetmek değil kazanmak olmalı. Toplumu araçlara bindirmeyi öğretmeliyiz. Yani bu kadar büyük bir şehir, büyük şehirde yaşadığımız halde bu zorlukları yaşıyorsak kenar yerlerde nasıl yaşanıyor bu çocuklar onu bilmiyorum. Bu kadar çocuk heba edilmemesi lazım. Gün geçtikçe nesilleri daha da çoğalıyor. Daha da özel bireyler çoğalıyor. Gerek otizm, gerek Down sendromlu, gerek bedensel engelli, işitme engelli. Yani bunların hepsi bir kapsamına bakarsak özel bireyler zaten. Toplumda ne kadar yararlı olacağımızı önemsememiz lazım.
Biliyorsunuz bizim Mavi Derneğimizde umutsuzluk yok. Güzel şeyler başaracağımıza inanıyoruz. Hep beraber birlikten kuvvet doğar diyoruz. İnşallah güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz Yasemin Hanım. Teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.